Üstelik sen Yamaç şu anda nerede, ne yapıyor, kiminle? Hiçbir şey bilmiyorsun. Bilmiyorsun. Buna rağmen onun için ailenden kalan tek kişiyi öldürecek kadar ileri gittin. Peki o senin için ne yaptı biliyor musun? Bilmiyorsun. Aşk tatsız bir şey. Birinin sana gerçekten aşık olduğundan asla emin olamazsın. Ama aşık olmadığını küçücük bir anda bile anlarsın. Söylemek istediğim şey, o gün geldiğinde sana sırtımı dönmeyeceğim. Bu tabii hani seni kayıtsız şartsız bekleyeceğim anlamına gelmez. Ama geldiğinde o kapıdan dönmeyeceksin. Buna emin olabilirsin.
Bir dursana. Hey!
Bana mı dedin?
Sana dedim yaklaş.
Ha, yaklaştım, buyur.
Nişanlımı sen mi kurtardın?
Ben kurtardım.
Al. İyiliğinin altında kalmayacağım.
İskender Kayabeyli.
Şimdi düşünme, ne kadar istediğini söylersin muhasebeye.
Bir dursana. Yaklaş yaklaş. Gel. Merak ettim de. Sevgilin ölürken sen neredeydin? Kaçtın mı lan? E sen de haklısın birader, can korkusu değil mi? Böyle medeniyet martabalı okumaya benzemiyor.
Haddini bil, pişman ederim.
Belki şimdi edersin. Ama önemli olan yangın anında etmende. Ortada zengin fakir ayrımı yokken edecektin. O zaman diyecektim ben İskender Kayabeyliyim diye. Neymiş? Öyle insanlık kart vizitle olmuyormuş. Bir adamın hamurunda olacak. Hadi eyvallah.